Çetin abinin koyunu ilk defa sağarken 3 kişi 3 kişi <laughs> zorla koyunu sağıyoruz. Mehmet herhalde 3-5 kilo süt çıkaracak herhalde. <laughs> Nasıl? Mehmet, zorlanıyor musun sağarken?
Çok zorlanıyorum.
Çok zor. Ha, kuzular da bırak Mehmet biraz. Ha, Mehmet, süt biraz, kuzular da süt bırak. Ulan hayvanla bağırıyor orada aç be. Anasını sağıyorsun. Tamam. Ne kadar çıktı bakayım bir kere Mehmet. Vay, 250 gram süt falan çıktı galiba. Oo, koyun sütü bu, değil mi? Evet.
Yarısını sakladı.
Emsin de şimdi güzelce ne. Bayağı zorlandık arkadaşlar. İlk defa koyunu sağdık. İlk defa sütünü çıkardık.
Memelerini bağlayacağım bunu ben.
250 gram. Ne?
Bağlayacağım bunu yine.
Bağlayacaksın.
Tabii.
Tamam. Görüldüğü üzere bayağı bir önemli bir iş yaptık. Süt elde ettik arkadaşlar. Süt. Koyun sütü.
Köpek neyi aldı kaçtı?
Gel. Na, na, na. Bak, bak, bak.
Hadi bakayım. Koş bakayım, koş.
Bu yana, bu yana git.
Bu yana at, bu yana at.
Gel.
Yürü o yana.
Gel, gel.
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 Koş. Köpeklere alıştırma yaptırıyoruz. Görüldüğü üzere.
Bırak elleme, bırak, bırak gitme.
İşte. Bakayım bir daha süte Mehmet. Ne yapmayı düşünüyorsunuz bu sütü Mehmet?
Yoğurt yapacağız abi.
Kaynatıp içmeyi düşünüyoruz.
Yoğurt yapacağız. He?
İçeceğiz, içeceğiz.
İçeceğiz.
Kaynatıp içeceğiz abi. Yoğurt, sütlü kahve yapacağız.
Sütlü kahve.
Evet.
Çetin abi, ne diyorsun bu olaya?
Çok güzel bir şey abi.
İlk defa mı bu?
İlk defa abi.
İlk sütümüz değil mi?
İlk sütümüz abi.
Artık kuzulara kıydık. Süt vermedik kuzulara. Kendimiz sağdık. Vay. Evet arkadaşlar, çok güzel bir video oldu. Teşekkür ediyorum.